Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Zooba'ya yeni gelen güncelleme beraber Fuzzy'nin de özelliklerine her şeyle değineceğiz. Yani bugünkü videomuzda A'dan Z'ye Fuzzy'mizi ele alacağız. Çünkü Fuzzy'yi gerçekten öyle bir değiştirdiler ki tam anlamıyla bir penguene dönüştürdüler. Yani önceden bu güncelleme gelmeden önce yine benim en nefret ettiğim, karşıma gelince özellikle oynamayı bilen biri gelince en nefret ettiğim karakter Fuzzy iken şimdiki güncellemeyle beraber konuşamadım. Karşıma gelirse yemin ediyorum ana avrat herkesinki gibi benim de söveceğim bir karaktere dönüştürdüler. Çünkü öyle bir içgüdü, öyle bir özellikler getirdiler ki arkadaşlar, birazdan bunu savaş alanında hep beraber içgüdüsüne falan değineceğiz ama ana menüde değineceğimiz kadar değinmek istiyorum karaktere. Şöyle hemen bir 17 seviyesini verdi. Bize ekstralara bakalım. 17 seviyede sağlığı 9358'miş. Hasarı 11.181'miş. 4305 ile mızrak, 4069 ile yay ve son olarak 2807 ile de bomba hasarı kronolojik olarak bu şekilde sıralanmış. Hızı 112'ymiş. Karada 45, suda ise 67 hıza sahipmiş karakterimiz. Kostümüne bakacak olursak şöyle bir donanalım ve kendi etrafında çevirelim. Kostümü bence güzel olmuş ve bana göre bunun ismi Melek Fuzzy olacak arkadaşlar. Vallahi da billahi da bize bak şu kostümün ismi şöyledir böyledir diye söylemiyorlar. Tamamen tahmin ve sallamayla kostümün ismini tahmin etmeye çalışıyoruz ve sizlerden de yorumlar kısmında sizlerin de tahmini ve düşüncelerini alıyorum ki oyuna geldikten sonra bakalım kim tutturmuş, kim tutturamamış, kim yaklaşmış, kim yaklaşamamış, bunu da bu şekilde değerlendiririz kafasıyla. Herkesin fikirlerini, görüşlerini yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Evet, bu kostümümüzün emojilerini şöyle bir takalım ve inceleyelim. En sağdaki bayrak kaldıran emojiyi ben şahsen burada beğendim ama ortadaki, yani şuradaki ne alaka abi? Gerçekten çok saçma olmuş. Yani bana göre saçma olmuş. Ne anlattığını bile anlayamıyorsun böyle. Sadece işte ağzını mı kapatmış, ne yapmış? Gözünün bir tanesi falan gözüküyor, iki tanesi gözüküyor. Ya saçma bir emoji olmuş ortadaki emoji. Her neyse şöyle ana menüde de inceleyelim. Yani biraz küçük duruyor. Umarım böyle dünyalar tatlısı bir kostümü savaş alanında böyle Henry gibi 1 metre 10 santim yapmazlar. Çünkü çok küçük duruyor abi. Neyse, bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Savaş alanına geçip karakterimizin kostümünü ve içgüdüsünü falan inceleyeceğiz. Son olarak da emojilerine bakarız. Belki oyun alanında daha güzel duruyor olabilirler. O zaman daha fazla ana menüde lafı uzatmadan ben savaş alanına geçiyorum. Siz de yeni yeni videolardan haberdar olmak ve beni desteklemek için videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman haydi hep beraber savaş alanına geçelim. Herkese iyi seyirler. Evet, ilk maçımız başladı arkadaşlar. Şöyle hemen güzel bir şekilde spamlanalım ama ne yazık ki şunu yine söylemeden edemeyeceğim. Her seferinde söylüyorum, siz de umarım anlayış gösteriyorsunuzdur. Beta hesaplar dediğim gibi bug'lar olduğu için anlatarak göstermeye çalışacağım. Çünkü bütün aktifler, bütün pasifler neredeyse bug'da arkadaşlar. İçgüdü de geldiği için iyice bir bug'a sokmuş oldular zaten beta hesapta her şeyi. Şöyle bir kostümümüzü değerlendirelim. Ondan sonra işte içgüdüsüne falan geçeceğiz. Bak kostüm yine bir tık küçük duruyor ama çok da küçük durmuyor. Sadece şöyle birkaç santim daha büyütseler gerçekten tadından yenmez bir kostüm görüntüsü elde etmiş olabilirdi. Şu şekilde emojilere bakalım.
Aa bak bu gerçekten çok güzel olmuş ya. Ama neden iki farklı emojiye de aynı sesi koymuşlar arkadaşlar? Şöyle iyice bak. Dinleyin sesi. Bak. Bu da aynı. Yani bilmiyorum abi, ikisine de aynısını koymaları çok saçma olmuş. Şimdi içgüdüsüne gelelim çünkü aktifimiz hala görmüş olduğunuz gibi bug'da arkadaşlar. Fuzzy vurduğu bir oyuncuyu biliyorsunuz ki hareket hızını yavaşlatıyor. Bildiğin donduruyor. Eğer attığı herhangi bir silah bir rakibe temas ederse artık hem vurarak donduruyor hem de şu şekilde mesela aktifini kullanıyor. Arkasında görmüş olduğunuz gibi içgüdü sayesinde buzul bırakıyor. Bu buzul tabii ki de böyle küçük menzil değil arkadaşlar. Şu an aktif bug'da olduğu için yavaş gittiğimiz için bu kadar küçük çıkıyor. Yoksa gittiğiniz her yere arkanızda böyle bir buzul bırakıyorsunuz ve ona dokunan oyuncular yavaşlıyor. Bildiğin vurmuş gibi oluyorsunuz. Sadece hasar vermiyorsunuz. Hızını yavaşlatmış olabiliyorsunuz. Yani atıyorum canınız az, sizi birisi kovalıyor. Şu şekilde böyle kaçıyorsunuz aktifinizi o düşmandan. Sizi kovalayamıyor. Çünkü arkanızda bıraktığınız buzula çarpıyor. Ve hareket hızı yavaşladığından dolayı da sizi haliyle yakalayamıyor. Abi bu ne ya? Gerçekten bu şekilde biz Fuzzy'yi nasıl bitireceğiz? Hemen hızlı bir şekilde bunları öldürelim abi. Dediğim gibi arkadaşlar, siz neler düşünüyorsunuz bu karakter hakkında? Karakter hakkında değil, kostüm hakkında, içgüdü hakkında, şu emojiler hakkında. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Bunların hepsini merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Ben de paylaşmanızı dört gözle de bekliyorum. Bir yandan da hızlı bir şekilde savaşı bitirmeye odaklıyım abi. Yoksa bu şekilde <laughs> hiç bitmeyecek gibi duruyor savaş. Bak bu adam da sabahtan beri sadece bir kademe yol kat etti. Başka da hiçbir şey yapmadı. Şu bir ölsün abi burada. Tamamdır. Suda bakalım. Hızı normal mi? Allah Allah. Suda da bırakıyormuş bak. Suda da arkasından bir şeyler bırakıyormuş galiba. Ama suda bile yavaş. Kardeşim gelin 2 dakikada öldürürüm hepinizi. Hayda. Tamam bu öldü. Şuralarda bir tane köpek balığı mı ne vardı abi? Şuraları hep bombalamam lazım. Aman abi ısırırsa vallahi biteriz bak. Direkt biteriz. Tamam öldü galiba. Öldü öldü. Kaçamaz orada. Kaçaman kurtulaman oğlum. Şurada birini mi gördüm? Ya görsem görmesem önemli değil abi. Her yeri bombalı işte şöyle. Canımız yok. Böyle uzaktan hacker gibi bombalıyoruz. Ulan geçen bir tane attığım videoların altına bu hesap bug'lu biliyorsunuz. Beta hesaplar bug'lu diye her videoda söylüyorum gençler. Yabancı biri gelmiş, adam Türkçe anlamıyor. It's hacker, it's hacker, hile yapıyorsun, hile yapıyorsun. Adam neler neler saydırmış. Yok seni rapor edeceğim, seni şikayet edeceğim falan. Lan ne güldüm adama ya. İşte abi Türkçe bilmemenin zararları diyelim. Yani güldüm geçtim. Bu da böyle güzel bir hatıra olarak kalacak bende. It's hacker, it's hacker, adam kaç tane yazmış ya. Her attığım güncelleme videosunun altına bunu yazmış. Şu menzili gören veyahut da ne bileyim şu şekilde ekranın yarısına kadar oku çektiğimizde ekranın küçülmesi vesaire.
Her şeye adam hacker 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 yazmış. Seni yok şikayet edeceğim, seni banlatacağım, bittin sen falan <laughs> gibisinden lan ne güldüm ya. Her neyse, ilk maçımız bu şekildeydi abi. Elimden geldiğince içgüdüsüne değindim. İçgüdüyü zaten herkes anlamıştır ve çok da beğendiğini varsayaraktan kostümü de göstermeye çalıştım ve emojileri de gösterip takdiri altta yorumlar kısmında size bıraktım arkadaşlar. Şimdi ikinci ve son savaşımıza geçelim. Orada da biraz böyle yine kile oynayalım, mile oynayalım. Tabii ki de bu hızla ne kadar oynayacaksak artık. Bir iki de sohbet eder. Ana menüde yavaştan videomuzun sonuna geliriz. O zaman ikinci ve son savaşta görüşürüz. Evet, ikinci maçımız da başlıyor abi. Şöyle bu sefer efsanevinin yanına gidelim de oradaki silah milah ne çıkarsa artık onu alırız. Maçı daha hızlı bitiririz kafasındayım. Hadi bakalım. Arkadaşlar Fuzzy bu şekilde oynanan bir karakter olsaydı oynar mıydınız? Yani aktifi görüyorsunuz abi. Şu şekilde hızlı gidiyorsunuz. Bu aktifi kullanınca sanki daha yavaş gidiyoruz. Bırakınca daha hızlı gidiyoruz. Oha lan, adam <laughs> yok oldu. Efsanevi koruma yok oldu. Abi şuna bak ya. Lütfen o adam gelsin bana yine it's hacker yazsın ya. Lütfen ya. Seni bekliyorum yiğidim, yaz. Hileyim ben bak. Sınırsız. GTA'daki şey. Sınırsız mermi hilesini yaptım. Gel bakayım kardeşim buraya. Neydi o GTA'daki ya hilenin adı? One RLTW mu? Öyle bir şeydi ya sanki. Her neyse, şimdi oyunumuz GTA değil abi. Şuradaki düşmanları yok edelim. <laughs> Ya vallahi Fuzzy. Ama aslında bak bu şekilde eline de mızrağı alınca bir de kanadı manadı var ya, kafasında da işte o yuvarlak halka. Tam bir meleğe benzemiş. Zeus'a falan benzedi abi. Böyle elindeki mızrakta böyle ışınlar çıkıyor. Böyle elektrik falan çıkıyor. Tam bir meleğe benzemiş abi. Böyle otomatik vuraraktan düşmanların yerini zaten otomatikman görüyoruz. Şuna bak abi ya. Vallahi billahi böyle bir şey var mı ya? Şuna bak şuna. Düşman görmeden kill alıyoruz abi. Bu da bunun en güzel ayrıcalıklarından birisi. Ay abi hıza bak, çıldıracağım, bu ne ya? Yemin ediyorum bu ne ya? Yani bana demeyin abi işte yok Fuzzy'nin aktifini falan kullanmadan birinci ol abi şöyle şöyle şöyle. Abi olmuyor işte, görüyor musunuz? Bak şuradan şuraya 20 saniyede falan gittik. Gerçekten çok kötü abi ya. Bu şekilde olmaz. Alandan bile kaçamayız arkadaşlar. Ben o kadar söyleyeyim size. Şurada bir düşman var burada. Artık yok abi. Bak bak bak, bir tane daha vurmuşuz. Bak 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 sağda. Dükü vurmuşuz oradan. Ay. Abi adamları affedersiniz mal ettik ya. Hiç yanımıza bile bizi yanımıza yaklaşmıyorlar, görmüyorlar bile. Bak şu hızla bile taraya taraya Evet, son kişi kaldı. Umarım o da bukta değildir abi. Biraz da yayla vurayım diyeceğim de yay çekmeden atılmıyor. Aynen bukta değil. Gel bakayım buraya dostum. Rastgele tarıyorum. Abi adama sadece bir kere vurduğumu gördüm. Arkasındaki komboları ne kadar vurdu vurmadı görmedim. Ama 16 kill'le de son savaşımızı tamamlamış bulunmaktayız. Şöyle bir devam et deyip ana menüye dönelim gençler. Ya ben kostümü beğendim. Şimdi ufak bir değerlendirme yapacağım. Genel değerlendirme. Kostüm güzel. Aktif diyorum. İçgüdüsü gerçekten mükemmel. Yani kovalanmaz bir karaktere dönüştürmüşler bildiğim Fuzzy'yi içgüdüsüyle beraber. Emojilerden bir tanesini beğendim. Öbür ortadakini dediğim gibi beğenmedim. 17 seviyesinin verdiği hasar ve can ekstradan hızla zaten muazzam bir şey abi. Eskiden mesela level atlattıkça hız falan değişmiyordu. Artık hızları falan da değiştirmişler. İşte 18 level yaparsak atıyorum 123 hızı varsa 130-140 falan olacak. Bu şekilde de güzel bir şekilde her şeyi artıracak bir güncelleme getirmişler arkadaşlar. Dediğim gibi kostümü, içgüdüyü, emojileri, 17 seviyeyi beğendiniz mi? Bunu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve son olarak da kostümün ismini bakalım bu sefer kim tahmin edecek, kim yaklaşacak, bunu da görmüş olacağız. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bu videomuz da bu kadardı. Daha fazla zooba videosu gelecek. Çok güzel video çektim. Çok güzel videolar gelecek arkadaşlar gerçek hesabımızda. Şu ana kadar zooba tarihinde hiç kimsenin yapmadığı, yapmayı cüret edemediği ve cesaret edemediği, hatta aklının ucundan geçmediği videolar geliyor. O yüzden takipte kalın. Like atmayı unutmayın ve şu an ekranın köşesinde çıkan güncelleme videolarını da izlemediyseniz %100 izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Harika güncelleme videoları var. Onlar dediğim gibi göz atmayı %100 unutmayın arkadaşlar. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.